Ece'nin komutuyla buraya geldim.
Merhabalar.
Cadı süpürgesi hazırlamışsınız bakayım.
Evet.
Sen mi hazırladın?
Evet.
Çok güzel olmuş. Çok şık olmuş.
Teşekkürler.
Çok hoş olmuş. Ne güzel yapmışsın. Hoş geldiniz bu arada. Kim başlıyor önce? Nurgün Tezcan ve Nihan Dayıgil var. Biraz sonra... Ay, Ali görmesin bunu. Ali'nin en büyük merakı temizlik malzemeleri.
Öyle mi?
Evet.
Bu Ali'nin olsun o zaman.
Ay, Ali'nin olmasın da koyacak yerimiz de yok.
<laughs>
Küçük süpürgeler, küçük yer temizleyicileri, hani şu sıkılarak onların oyuncaklarını alıyoruz. Ali bütün evi temizliyor.
Temizliyor.
Evet, çok meraklı. Hoşuna gidiyor. Elektrik süpürgesi seviyor falan. Birçok çocukta da vardır muhtemelen. Şimdi Nurgün Tezcan bugün gerçekten harika bir şey yapacak. Yeni doğacak bebekler.
Evet, yeni doğanı bu. Bayağı küçük.
Yeni doğan için nefis bir şey, hele şu kış aylarında.
Evet.
Yazın bile önemli.
Evet, çok önemli. Bir de çok kolay giyilebilen bir yelek bu Derya Hanım. Hani çok tercih ediliyor.
Şunu bir renklerinden şuradan gösterelim mi tek tek? Ay şunların güzelliği.
Bunu benim öğrencim ördü.
Yalnız çok pratik bu.
Bu modeli ben öğrettim. Ondan sonra kendisini böyle şeye aldı artık. Seri üretime geçti. Çok da hoşuna gidiyor.
Seri üretsin ve satsın bence. Çok güzel.
Hediye ediyor genelde.
Hediye mi ediyor? Çok güzelmiş.
<laughs>
Çok çok çabuk örülür bu.
Evet, çok çabuk günde 2 tane falan örüyor.
Kaç numara şiş ve nasıl yapıyorsun?
Yani şimdi bebe yünü, bakın diğerinde bir merserize kullandı.
Şu.
Evet.
Bu da yazlık türü bakın.
Ha, yazlık türü.
Bu da çok güzel olmuş.
Yani 3,5-4. Ellerine sıkıldığında zaten bebe yünleri genelde 3,5-4 ile örülüyor.
Ama çok güzel bir yelekmiş değil mi Sibel?
Evet.
Şu önünde düğme olmamasını ben çok sevdim.
Giydirip, evet. Giydirmesi çok kolay çocukları hemen arkadan şöyle kafasından geçirdiğiniz an 2 tane düğmeyi de iliklediniz.
Evet. Bir dakika, bir dakika, göremedik onu.
O şey kol geçirmeyi sevmiyorlar ya.
Şimdi şöyle geliyor. Kol geçirme sevilmiyor.
Evet, evet, sevmez çocuklar.
Baş geçiyor mu rahat?
Evet, geçiyor, geçiyor.
Geçiyor. Bunu böyle yapıyoruz. Bunları da böyle mi?
Evet, aynen öyle Derya Hanım.
Ama çok güzelmiş. Şimdi bütün anneler, anneanneler bu sayıları almak için.
Evet.
Ekran başına.
Evet Ece, sen son cuma günü yapılan şeyleri koydun mu Facebook'a? Ben bakma şansım olmadı. Hiç oraya bakmıyorlar, Instagram'dan bana yazıyorlar. Nerede bulabiliriz sayıları diye. Var.
Halbuki Ece hep koyuyor, evet.
Sürekli koyuyoruz. Belki o sayfayı bilmeyenler var. Onun yönlendirmesi nasıl yapılıyor? Onu daima koyduğun şeyin altına yazarsan hani süper güzel olur. Onu bilgi işlemle konuşalım. Evet.
Bunu şimdi Demet Hanım yeni doğan için yapmış, 40 ilmekle başlamış. Ama bunu daha da büyütebiliriz. Yani yapacağınız bebeğin büyüklüğü 6 aysa mesela bu 40 ise 50, 55 büyütülebilir. Uzunluğunu da ona göre ayarlayabiliriz. Ben bu şimdi yeni doğan için 40 ilmek atıyoruz. 5 sıra haroşa örüyoruz. Şöyle göstereyim. 5 sıra haroşa ördükten sonra kenarlarına 7'şer ilmek bırakıyoruz. Düğmenin dikileceği yer 7'şer ilmek. 7 buraya, 7 buraya 12. 26 aradaki düzümüz. İster düz yapsınlar. Mesela burada kurtçuk diyoruz, kurtçuk yapıldı. Burada kelebek modeli. Diğerinde açma kapı.
Bak bu da çok güzel.
Evet.
Evet bu da.
Aynı bu kurtçuğu dörtgen yapmış buraya böyle.
Şimdi onu da gösterecek yapmayı.
Bu, şu da güzel.
Göstereceğim onu. Onu ucuna yaptı. Yani çeşitlerini uygulayabilirsiniz.
Hı?
Hiçbir şey yapmasanız da olur.
Hiçbir şey de yapılabilir.
Yani şuraya, şu boşluğa çocuğun isminin baş harfi de işlenebilir
Şunun gibi mesela. Evet, evet
Hı?
sonradan, değil mi?
yaptık ondan da.
Olur.
Ben ama ne yapıyorum bakar mısınız bana?
<laughs>
Gayet ihtiyarı.
Ben bunu yaptım buraya. Yani bunu gayri ihtiyari yaptım.
Evet. Evet.
Kalbime kazınmış yavrum benim.
Öyle oluyor.
Ay canım.
Şimdi bunu 5 sıra ördükten sonra 7 buraya 7 buraya bıraktıktan sonra 26 ilmeği düz desenli yaptık. Şurayı 20, baştaki 5 haroşayla şu aradaki 23 sıra, yani şuradan şuraya 28 sıra. Burayı ördük. 5 sıra tekrar haroşa ördükten sonra bu sefer yaka için baştan 12 ilmek bıraktık. Sondan da 12 ilmek bıraktık. Aradaki 16 ilmeği kapadık. Kapadık. Burayı tabii ayrı örüyoruz 12 sıra. Burayı da ayrı ördükten sonra tekrar burada kestiğimiz 16 ilmeği burada tekrar şişimizi atıp gene 5 sıra örüyoruz. Aynı şurası gibi. Buradan aşağıya tekrar 12 diş, yani şuradaki 12 diş gibi burayı da 12 diş ördükten sonra buraya öne kıvıracağımız yerlere 12'şer ilmek atıyoruz.
Çok güzel olmuş.
12 sağa, 12 sola attıktan sonra 13 sıra şuraya örüyoruz. 5 sıra da buraya ördükten sonra bitiriyoruz. Fakat burada 3. bir de 17. sırada şuradan saydığımız zaman ilik açıyoruz.
İlik var.
3'te bir de 17'de.
Süper güzel. Bütün şablonları, resimleri
Hepsini hazırladım sayılarıyla.
Çekti Ece.
Ece çekti şimdi.
evet. Ben de koyayım Instagram'a, bir konuşalım reklam arasında bilgi işlemle.
Koyacak sonra.
Nasıl benim Facebook sayfama yönlendiriyoruz? Onu yapamıyorsun galiba, değil mi? Evet. Ve Facebook sayfamızın da hani doğru sayfaya yönlenmesini yapabiliriz öylelikle.
Bir link koymak gerekiyor herhalde.
Mutlaka olması gerekiyor onun.
Hı hı.
Çok mu uzun sürüyor? Bir soralım, bir soralım. Çok güzel bir şey yaptın çünkü anneler de bizden şey istiyorlar.
Bebek, evet.
Bebek şeyleri, bebek yelekleri, bebek hırkası.
Bebek yeleği diye bu ara sorunca ben de evet Instagram'da paylaşmıştım bunu. Çok sorunca Demet Hanım'ın elinden aldım getirdim size.
Demetciğim ellerine sağlık canım.
<laughs>
Demet'in soyadını biliyor musun?
Çakıroğlu.
Çakıroğlu, Demet Çakıroğlu'na çok teşekkür ediyoruz. Güzel bir şey öğrendik sayesinde. Onu da gelsin beklerim vakti varsa, uyuyorsa.
Söyledim aslında kendi göstersin diye çok heyecanlandı. <laughs> Onun için.
Heyecanlanma, gel gel gel. Bak çok güzel olur. Şimdi hangisini gösteriyorsun?
Şimdi kurtçuk modelini gösterelim dediler.
Şunu.
Sibel Hanım onu gösterelim deyince ben şimdi 3 tane farz edin ki baştan 7 tane haroşayı ördük.
Tamam.
Bir tane düz örüyoruz. İkinciyi de düz örüyoruz. Üçüncü ilmeği bakın düz örer gibi alttan başlıyorum 10 kere sarmaya. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Alttaki şişten, bak burada biraz zor oluyor ama iyicene sıktırıp bakın çektim içinden. Şişten çıkardım, bunu uzatıyorum böyle.
Evet.
Sonra ipliğimi çekiyorum, yukarı doğru toplanıyor.
Aa.
Toplandı.
Lizöz yapılıyordu.
Hı.
Hatırlıyor musunuz eskiden?
Evet.
Bu o.
Öne tersle tutturuyorum bunu.
Ve hatta epey bir çözememiştik Sibel.
Düzle değil de tersle.
Hatırlar mısın o lizözü?
Evet. Sonra da bunu biz o şeye tığ koyduk. Tığla daha rahat çektik çünkü.
<laughs> Yani bayağı bir, evet doğru.
Nurgün bunu birkaç kere yapalım.
Evet.
Birkaç kere yapalım.
Şimdi tekrar arada 1, 2, 3 ilmek örüyoruz.
Bir.
Dördüncüye düzden taktık. Alttan 1, 2, evet 2 şişe 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Evet. Komple sarıyoruz.
Bakın burada tutuyorum şunu kaçmasın diye.
Evet.
11. de araya aldım.
Araya aldım.
Yani bende de zor. Bakın olmadı mesela.
Tamam. Tamam. Evet.
Çektim.
Şimdi bir dakika, bu çekme işlemi yumağına bağlı olan ipini çekiyorsun değil mi?
İçten çektim. Tek. Evet, evet. Şimdi ilk önce bir uzatıyorum.
Uzatıyorsun.
Uzattım.
Evet.
O doladıklarını uzatıyorsun.
Evet.
Bak şimdi nazar oldu.
Olmayacak galiba.
Evet.
Söküldü yarısı çünkü. Öne alıp haroşayla tutturuyorum buraya. Düzden olmuyor. Yani şu hareket olmuyor.
Evet.
Arkada kalıyor.
Şurada çok güzel belirmiş. Şunu bir kere daha şuradan şöyle gösterelim bak bu yaptıklarını.
Evet. 10, 15 istedikleri kadar dolayabilirler bunu. Büyük istiyorlarsa, daha küçük istiyorlarsa daha küçük.
Daha küçük istiyorlarsa daha küçük yapsınlar. 8 olur, 10 olur, 12 olur.
Evet. Bunu bir daha göstereyim.
Ama alması zorlaşır giderek.
Evet, şöyle.
Biz bunu dediği gibi Sibel'in tığıyla çekmiştik içeriden.
Hı hı. Rahat oldu o zaman. <laughs>
Galiba daha büyük yapmıştık.
Evet.
20 falandı Sibel.
Ha, bir de gagası olduğu için çok rahat çekiyorduk içinden.
Evet. Bak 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 bak. Bundan atkı olur, bebek battaniyesi olur.
Her şey olur.
Süper güzel.
Güzel bir model.
Bu kurtçuk çok eski bir şey. Eski hanımların orlon iplerle, değil mi Nurgün?
Evet. Ha, evet.
Hı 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 hı.
Orlon iplerle yaparlardı bunu.
Evet.
Bayağı güzel bir şey. Yalnız yeleklere bayıldım. Bu modeli, bu yelek modelini sayılarını artırarak biraz ne bileyim bir yaşına kadar inanılmaz güzel.
Arttırarak yapabilirler. Mesela şuraya 50 attım. Evet, büyütebilirler. Şu burada kullandığı bir yeleğin uzunluğu kadar yapabilir. Yakayı ona göre açabilir. Mesela sabit tutar şu arayı 12.
Bu kaç aylık?
Bu yeni doğan bir aylık falan herhalde Derya Hanım.
Öyle mi? Yok.
Yani şu çok küçük mesela.
3-6 ay mı bu?
Bu bir
Bu çok küçük.
Şu yeni
yeni. Evet, bu
Bak bu
doğan
çok küçük.
küçük.
işte.
Evet.
Bu biraz daha büyük.
Evet, o daha büyük.
Daha büyük. Evet.
Yani 3-6 ay arası olur. Bakın şu da
Ama
Ben bir de gece giydirirdim çocuklara.
çok küçük oldu.
Üstünü açtıkları zaman sırtları üşümesin,
Evet, evet.
ya
Evet.
sırtı göğsü diye.
eskiden yelek olayı vardı.
İşte bu onun için çok ideal.
Evet.
Benim hayatımda nefret ettiğim tek şey fanila giydirilir, içine yün bir yelek
Evet, göğsü de koruyor bir de.
Evet.
giydirilir, önlük onun üstüne giydirilir.
Üstüne. Evet.
Ben okulda kanter içinde ve sürekli hasta.
Evet. <laughs>
İlk işim sonra biraz büyüyünce, o yelek giydirilmeden evden çıkılamazdı.
Ceyranda kalırsın.
Biraz büyüyünce ilk işim o yeleği
Hı? Atmak.
Evet.
çıkarmak ama çok zor oluyordu. Gelirken de giymek zorundaydım onu.
Doğru.
<laughs> Giyer gelirdim kanter içinde. Hatırlıyorum, ne yapsınlar annelerimiz de bizi korumak için. İşte şimdilerde de giy.
Evet.
En büyük dileğim bu. Çünkü şu kapıdan girip de gidip de bir daha geri dönmemek de var hayatta.
Çıkacağımızın garantisi yok.
Hiçbir şeyin garantisi yok. Evet, Nurgün de anlatsın mı şeyini? Evet, Nurgüncüm.
Anlatayım. 40 ilmek atıyoruz ön için. 40 ilmek attıktan, evet, bebek yeleği, bebe yünü 4 numara şişle yaptı.
Bebek yeleği. Evet.
5 sıra ördükten sonra haroşa. Bunu istedikleri gibi 5 sıra olur, 6 sıra olur ama şuradaki 5 sıra. 5 sıra sonra baştan 7 tane haroşa yapıyoruz. Araya model oturtuyoruz. Sonuna tekrar 7 haroşa. Bunun 23 sıra. Yani şuradaki dişleri saydığımızda 5'ten sonra 23 diş. Bitirdik modelimizi. 5 diş daha haroşa örüyoruz. Ve yaka için baştan 12 bırakıyoruz. Arada 16'yı kapatıyoruz. Tekrar 12. Bunu da 12 sıra örüyoruz. Şu ara 12 diş. Şu aralar. Bunu ördük, beklettik. Bunu ördük, beklettik. Sonra şişimize tekrar burada kapadığımız 16 ilmeği burada tekrar 16 atıyoruz. 40'a tamamlıyoruz. 5 diş daha örüyoruz. Ondan sonra tekrar kenarda 7 diş bırakıyoruz. Arada düz 7 diş. Bunu da burada 12 sıra ördükten sonra bu sefer 12 diş sağdan, 12 diş gene soldan çoğaltıyoruz.
Üçüncüye bir de 17.ye ilik açıyoruz.
İlikler var şurada.
İlikleri açıyoruz.
Evet.
5 diş haroşayla da bitiriyoruz.
Bir kapanma şeklini gösterelim Nurgüncüm, nasıl giydirdik bebeğe, başından koyduk.
Başından geçirdik. Şu yanda çoğalttığımızı üstüne kapadık. Düğmelerini taktık. Böyle.
Bebeklerin sırt ve göğsünü çok güzel koruyacak harika bir yelek modeli ufak bebekler için. Bir de şeyi bir kere daha, kurtçuğu bir kere daha, bir şu turuncu modelde onu üste çıkarsana Nurgün.
Kurtçuğu göstereyim.
Bir kurtçuk yapıldı. Şimdi Nurgün bu kurtçuğu nasıl yaptığımızı anlatacak.
Baştan haroşamızı ördük farz edelim. 3 tane. Pardon, 7 tane. 1, 2, 3. dişe, yani aralarda hep 3 diş kurtçuğu yapıyoruz. 3 düz, 4.'ye kurtçuğu oturtuyoruz. Şimdi düzden şişimizi taktık. Alttan başlıyoruz sarmaya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Çok zevkli aslında bu model.
Sardık. 11.'yi alttan aldık. Bakın şişin ortasından şöyle tutuyoruz sıkıcana. İlmeğimizi içinden çıkardık. Şişten çektik. Uzatıyoruz. Uzattık. Sonra topluyoruz. Bakın ipimizi, yani ördüğümüz ipi çektiğimizde yukarı doğru sarılıyor kendiliğinden. Sarıldı. Öne aldık. Tersle yan tarafa oturtuyoruz. Tekrar arada 3 tane düzümüz var.
Tersle mi oturtuyorsun, oraya bağlıyorsun?
2. Evet, evet düzle oturmuyor.
Tamam.
Arkada kalıyor. 3. Dördüncüye tekrar aynı işlem. 2, 3, 4, 5, 6. Bu sararken parmağıyla
Kaçmaz.
tutarsak hiç kaçmıyor. 11. de aldık. Sıkı sıkı. Şuradan <laughs> işte olmuyor bazen.
Çok sık. Çok da sıkmamak gerekiyor o zaman sararken.
Evet, yani aslında bakın sıkmadan çektim mesela ama <laughs> demincek işte şöyle uzadı.
Tamam tamam olabilir.
Çekiyoruz ipimizi.
Ay çok.
Kurtçuğumuz oldu. Tekrar öne alıyoruz. Haroşa ile tutturuyoruz ters ilmeğimizi. Arkaya düz, kenar ilmeğimizi de bitiriyoruz. Bunları sonra diğer sırada tam ortasını yapıyoruz. Orta istersen
Yani yeleğin orta bölümüne ister pirinç, nohut,
ne kolaylarına geliyorsa kesme şeker.
ne isterseniz bildiğiniz, istediğiniz bir modeli oturtabilirsiniz. Veya arkasında olduğu gibi düz de yapabilirsiniz.
Düz de yapılabilir.
Hiç bir sorun değil. Önemli olan bunun bebe yünüyle ve kaç numarayla ördün?
Dörtle ördüm.
Dörtlü örmüş.
Dörtle.
Çok güzel düşmüş yani. Düşüşü çok güzel olmuş.
4 tane de düğmeye ihtiyacınız var.
Evet.
Ne kadar çile bir yünle oluyor bu?
Yani hemen hemen iki taneden bir taneden iki yelek çıkıyor.
Ha, ben mesela bunu yapacak olsam, ben bunu hiç bu motifleri de koymam. Ben renk renk her evde kalan yünlerimden sıra
Evet. Evet.
Güzel olur.
sıra çizgi çizgi veya siyah beyaz yapabilirim. Şimdi çizgili şeyler de çok güzel duruyor.
Çok güzel olur.
Lacivert beyaz olabilir, kırmızı beyaz olabilir, pembe beyaz, bej beyaz, bej pembe, bej mavi.
Güzel olur. Çok güzel olur. Evet.
Süper güzel. Ellerinize sağlık.
Ördükten sonra haroşa. Bunu istedikleri gibi 5 sıra olur, 6 sıra olur ama şuradaki 5 sıra. 5 sıra sonra baştan 7 tane haroşa yapıyoruz. Araya model oturtuyoruz. Sonuna tekrar 7 haroşa. Bunun 23 sıra. Yani şuradaki dişleri saydığımızda 5'ten sonra 23 diş. Bitirdik modelimizi. 5 diş daha haroşa örüyoruz. Ve yaka için baştan 12 bırakıyoruz. Arada 16'yı kapatıyoruz. Tekrar 12. Bunu da 12 sıra örüyoruz. Şu ara 12 diş. Şu aralar. Bunu ördük, beklettik. Bunu ördük, beklettik. Sonra şişimize tekrar burada kapadığımız 16 ilmeği burada tekrar 16 atıyoruz. 40'a tamamlıyoruz. 5 diş daha örüyoruz. Ondan sonra tekrar kenarda 7 diş bırakıyoruz. Arada düz 7 diş. Bunu da burada 12 sıra ördükten sonra bu sefer 12 diş sağdan, 12 diş gene soldan çoğaltıyoruz. Üçüncüye bir de 17.ye ilik açıyoruz.
İlikler var şurada.
İlikleri açıyoruz.
Evet.
5 diş haroşayla da bitiriyoruz.
Bir kapanma şeklini gösterelim Nurgüncüm, nasıl giydirdik bebeğe, başından koyduk.
Başından geçirdik. Şu yanda çoğalttığımızı üstüne kapadık. Düğmelerini taktık. Böyle.
Bebeklerin sırt ve göğsünü çok güzel koruyacak harika bir yelek modeli. Ufak bebek
Şu ara 12 diş. Şu aralar. Bunu ördük, beklettik. Bunu ördük, beklettik. Sonra şişimize tekrar burada kapadığımız 16 ilmeği burada tekrar 16 atıyoruz. 40'a tamamlıyoruz. 5 diş daha örüyoruz. Ondan sonra tekrar kenarda 7 diş bırakıyoruz. Arada düz 7 diş. Bunu da burada 12 sıra ördükten sonra bu sefer 12 diş sağdan, 12 diş gene soldan çoğaltıyoruz. Üçüncüye bir de 17.ye ilik açıyoruz.
ilikler var şurada.
İlikleri açıyoruz.
Evet.
5 diş haroşayla da bitiriyoruz.
Bir kapanma şeklini gösterelim Nurgüncüm, nasıl giydirdik bebeğe, başından koyduk.
Başından geçirdik.
Şu yanda çoğalttığımızı üstüne kapadık. Düğmelerini taktık. Böyle.
Bebeklerin sırt ve göğsünü çok güzel koruyacak harika bir yelek modeli ufak bebekler için. Bir de şeyi bir kere daha, kurtçuğu bir kere daha, bir şu turuncu modelde onu üste çıkarsana Nurgün.
Kurtçuğu göstereyim.
Bir kurtçuk yapıldı. Şimdi Nurgün bu kurtçuğu nasıl yaptığımızı anlatacak.
Baştan haroşamızı ördük farz edelim. 3 tane. Pardon, 7 tane. 1, 2, 3. dişe, yani aralarda hep 3 diş kurtçuğu yapıyoruz. 3 düz, 4.'ye kurtçuğu oturtuyoruz. Şimdi düzden şişimizi taktık. Dışında koyacak sonra.
Evet, ben de koyayım Instagram'a, bir konuşalım reklam arasında bilgi işlemle. Nasıl benim Facebook sayfama yönlendiriyoruz? Onu yapamıyorsun galiba, değil mi? Evet. Ve Facebook sayfamızın da hani doğru sayfaya yönlenmesini yapabiliriz öylelikle.
Bir link koymak gerekiyor herhalde.
Mutlaka olması gerekiyor onun.
Hı hı.
Çok mu uzun sürüyor? Bir soralım, bir soralım. Çok güzel bir şey yaptın çünkü anneler de bizden şey istiyorlar.
Bebek, evet.
Bebek şeyleri, bebek yelekleri, bebek hırkası.
Bebek yeleği diye bu ara sorunca ben de evet Instagram'da paylaşmıştım bunu. Çok sorunca Demet Hanım'ın elinden aldım getirdim size.
Demetciğim ellerine sağlık canım.
<laughs>
Demet'in soyadını biliyor musun?
Çakıroğlu.
Çakıroğlu, Demet Çakıroğlu'na çok teşekkür ediyoruz. Güzel bir şey öğrendik sayesinde. Onu da gelsin beklerim vakti varsa, uyuyorsa.
Söyledim aslında kendi göstersin diye çok heyecanlandı. <laughs>
Heyecanlanma, gel gel gel. Bak çok güzel olur. Şimdi hangisini gösteriyorsun?
Şimdi kurtçuk modelini gösterelim dediler.
Şunu.
Sibel Hanım onu gösterelim deyince ben şimdi 3 tane farz edin ki baştan 7 tane haroşayı ördük.
Tamam.
Bir tane düz örüyoruz. İkinciyi de düz örüyoruz. Üçüncü ilmeği bakın düz örer gibi alttan başlıyorum 10 kere sarmaya. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Bilmeyenler var. Onun yönlendirmesi nasıl yapılıyor? Onu daima koyduğun şeyin altına yazarsan hani süper güzel olur. Onu bilgi işlemle konuşalım. Evet.
Bunu şimdi Demet Hanım yeni doğan için yapmış, 40 ilmekle başlamış. Ama bunu daha da büyütebiliriz. Yani yapacağınız bebeğin büyüklüğü 6 aysa mesela bu 40 ise 50, 55 büyütülebilir. Uzunluğunu da ona göre ayarlayabiliriz. Ben bu şimdi yeni doğan için 40 ilmek atıyoruz. 5 sıra haroşa örüyoruz. Şöyle göstereyim. 5 sıra haroşa ördükten sonra kenarlarına 7'şer ilmek bırakıyoruz. Düğmenin dikileceği yer 7'şer ilmek. 7 buraya, 7 buraya, 12. 26 aradaki düzümüz. İster düz yapsınlar. Mesela burada kurtçuk diyoruz, kurtçuk yapıldı. Burada kelebek modeli. Diğerinde açma kapı.
Bak bu da çok güzel.
Evet.
Evet bu da.
Aynı bu kurtçuğu Dörtgen yapmış buraya böyle.
Şimdi onu da gösterecek yapmayı.
Bu, şu da güzel.
Göstereceğim onu. Onu ucuna yaptı. Yani çeşitlerini uygulayabilirsiniz.
Hı?
Hiçbir şey yapmasanız da olur.
Hiçbir şey de yapılabilir.
Yani şuraya, şu boşluğa çocuğun isminin baş harfi de işlenebilir sonradan, değil mi?
Şunun gibi mesela. Evet, evet yaptık ondan da.
Ben ama ne yapıyorum bakar mısınız bana?
Olur tabii.
<laughs>
Gayet ihtiyarı.
Ben bunu yaptım buraya.
<laughs>
Yani bunu gayri ihtiyari yaptım.
Evet. Evet.
Kalbime kazınmış yavrum benim.
Öyle oluyor. <laughs>
Ay canım.
Şimdi bunu 5 sıra ördükten sonra 7 buraya 7 buraya bıraktıktan sonra 26 ilmeği
Hatırlıyorum, ne yapsınlar annelerimiz de bizi korumak için. İşte şimdilerde de giy.
Evet.
En büyük dileğim bu. Çünkü şu kapıdan girip de gidip de bir daha geri dönmemek de var hayatta.
Çıkacağımızın garantisi yok.
Hiçbir şeyin garantisi yok. Evet, Nurgün de anlatsın mı şeyini? Evet, Nurgüncüğüm.
anlatayım. 40 ilmek atıyoruz ön için. 40 ilmek attıktan, evet, bebek yeleği, bebe yünü 4 numara şişle yaptı.
Bebek yeleği. Evet.
5 sıra ördükten sonra haroşa. Bunu istedikleri gibi 5 sıra olur, 6 sıra olur ama şuradaki 5 sıra. 5 sıra sonra baştan 7 tane haroşa yapıyoruz. Araya model oturtuyoruz. Sonuna tekrar 7 haroşa. Bunun 23 sıra. Yani şuradaki dişleri saydığımızda 5'ten sonra 23 diş. Bitirdik modelimizi. 5 diş daha haroşa örüyoruz. Ve yaka için baştan 12 bırakıyoruz. Arada 16'yı kapatıyoruz. Tekrar 12. Bunu da 12 sıra örüyoruz. Şu ara 12 diş. Şu aralar. Bunu ördük, beklettik. Bunu ördük, beklettik. Sonra şişimize tekrar burada kapadığımız 16 ilmeği burada tekrar 16 atıyoruz. 40'a tamamlıyoruz. 5 diş daha örüyoruz. Ondan sonra tekrar kenarda 7 diş bırakıyoruz. Arada düz 7 diş. Bunu da burada 12 sıra ördükten sonra bu sefer